Kurt, doğanın en tehlikeli avcılarından biri. Güçlü, hızlı ve tamamen içgüdüleriyle hareket eden bir yırtıcı. Ortalama kırk yetmiş kilo arasında, uzun bacaklı, dayanıklı ve gerektiğinde kilometrelerce koşabilen bir makine gibi. Çene basıncı oldukça yüksek ve tek başına bile büyük avları indirebilecek kadar agresif ve kararlı. Gelelim Kangal'a, Anadolu'nun koruyucu devi. elli seksen kiloya ulaşabilen, son derece cesur, soğukkanlı ve özellikle sürü koruma içgüdüsüyle yetişmiş bir köpek. Çene gücü inanılmaz, dayanıklılığı yüksek ve gerektiğinde canını ortaya koyacak kadar sadık. Peki karşılaştırma? Doğaları tamamen farklı. Kurt bir avcıdır, kangal bir koruyucudur. Kurt hız, çeviklik ve vahşi içgüdüyle öne çıkar. Kangal ise sakin güç, dayanıklılık ve savunma yeteneğiyle. Teke tek durumda bazıları kurdun kazanacağını düşünüyor. Ama sonuç, ortama, hayvanların boyutuna ve deneyimine göre her zaman değişir. Sen ne düşünüyorsun? Kurt mu, kangal mı? Yorumlara yaz.